Tay.
Sevildiği çayırı özlermiş. yirmi küsür abi. yirmiden sonra problem çıkmaya başlıyor. Ortalık çarşı pazar karışıyor.
O ne oğlum?
Of çok güzel vurdum ya.
Ben yalnızım.
Oy. Oy. Seni harçlığını bitiririm, gel buraya.
O ne demek lan?
Oğlum çok fena iki taraftan vurdular bana. Bana. Öldüm. İki taraflı kılıçla aldılar, vurdular, araya aldılar beni ya. Ha, beni hemen kaldıracaklar.
Lan bu kim?
Sizi kim kaldıracak?
Benim.
Oğlum biz oynamayı mı unuttuk?
Ya bak
Yoksa
biraz.
Evet.
öküz gibi adamlar mı bize denk geliyor?
Biz bence oynamayı unuttuk ya. Ben unuttuğumu iddia edebilirim şu an.
Baya sağlam adamlar denk geliyor lan, öyle salak salak oynamıyorlar.
Şimdi Hüseyin geldi, normal adamlar geliyor.
Benim de seviye yüksek de ben tek girdiğimde birinci oluyorum hep.
Yani daha iyi.
Mesela.
O ne abi?
Ha.
Benim elime bu nasıl geldi ya?
Takımı sola mı giriyorsun ama? Sola da ayrı team, team, teamwork ayrı bir şey, o yüzden diyorum.
Evet onu buna buna giriyorum buna. İşte millet hani iyi oynayanlar team'e giriyor zaten. Team o.
Aa, Legendary silahtan bir tane varmış.
Bakın bu.
Oo, Mınçıka çok iyiymiş ya. Neyse double katanadan ya.
Mımçıka.
Şey, e, lavuğun adı neydi? Kırmızılı lavuğun şeyi ne? Rafael'in lütfu nasıl bir şey?
Şey ya.
Alacağım.
Okuma yazma öğreniyor.
Değil mi?
Kim ya? Eee, Rafael medenileşirken mi amına?
Alakayı şey yapamadım, anlamadım ya.
Ha.
Oo.
Ne oluyor lan?
Ya aa!
Jonglör gibi.
Aa!
Alacağını bildiğim için aldım.
Ne oldu lan Serdar? Bekleyin bekleyin geliyoruz. Bekleyin abi, sakin olun.
Şu anki lütuflar var ya çok şey yapıyor abi ya.
K S atma be.
Bereket alınsın bu da.
Ya K S'den ağlama kardeşim. Sen de K S.
Ya bunlar bürokratik otuz birci ya.
Hayır ben K S'li Kayseri.
Bürokratik. O ne lan?
O ne oğlum?
Ney ne?
O ne?
Bir şeyler diyor ama diyor çok
O ne diyor?
Oo, çok güzel vurdum ya.
O ne diyor lan? Şuradan şurup alalım ya.
Şimdi biz dört kişiyiz, rakip üç kişi. Aa geldiler. Adam kaldıracaklar.
Ne yapıyorsun ya? Hadi gel dibime. Gel. Abi öldüm ya. Geri zekalılar ölüyorum bugün ha.
Düştüm o te... Ananı sikeyim.
Tamam kazandık ya.
Ben ölebilirim ama böyle patlatırlar seni genç.
Öyle yazmış.
Menin ayakta kalır.
Ha. Kendimi feda ettim, başkaları vurdu.